Merhabalar arkadaşlar, bu videoda Kurak Günler filmini değerlendireceğiz. Normalde hep böyle Hollywood filmlerinden bahsederiz ama bu film gerçekten çok sansasyon yarattı. O yüzden bu filmi konuşmadan geçmek istemedim. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Öncelikle filmin konusundan biraz bahsedeyim. Filmde Emre adında bir savcı var ve küçük bir kasabaya, bir taşraya görevini yapmak için atanıyor. Çok da idealist bir savcı bu arada. Ama karşılaştığı manzara gerçekten de düşündüğünden çok farklı. Böyle yollarda yaban domuzları avlanıyor. İşte tüfekler sürekli ateş ediliyor. Bir su sorunu var. Gerçekten de yani çok bulunduğu ortamda neler olduğunu gördüğü zaman çok şaşırıyor. Ancak bunları gördükçe de yani bir yerden bunları düzeltmeye başlıyor. Sonuçta yani çok da düzgün olmayan, çok böyle doğru olmayan işler yapılıyor bu köyde. Mesela sokaklarda sürekli tüfeklerin patlaması gibi ve bunlara müdahale ediyor. Yalnız savcının bu müdahaleleri çok da tabii tasvip edilmiyor. Çünkü sonuçta bu davranışlar köyde çok olağanlaşmış, çok normalleşmiş davranışlar ve birisi geliyor, yani düzeni bozuyor bir yerde. Haliyle de pek de böyle hoş karşılanmıyor, çok sevilmiyor. Aslında savcı biraz arıza muamelesi görüyor. Ve şunu da söyleyebilirim, bu film aslında biraz politik durumları eleştiren, yani aslında bulunulan ortamda nasıl bir e, düzenin oluşturulacağını veya bu düzen oluşturulmaya çalıştığın zaman bunun nerelere mal olacağını kanıtlayan bir film. Savcının yanı sıra bir de söz konusu olan bir gazeteci de var. Ve bu gazeteci de tıpkı savcı gibi bazı durumlardan dolayı, yani toplumla karşıt görüşlerle olduğundan dolayı o da pek sevilen bir karakter değil. Haliyle de bu iki karakteri gerçekten de bir arada gördüklerinden dolayı çok böyle büyük bir baskıya maruz bırakıyorlar. Toplum gerçekten de böyle bir formül bulmuş. Yani kendilerinden olmayan kişileri yıldırma politikası uygulayarak bu şekilde onları yok etmeye çalışıyorlar. Öncesinde gazeteciyi böyle baskı altına almaya çalışmışlar ki hala da onu böyle dışlıyorlar ve gerçekten de onun hakkında çok kötü şeyler konuşuluyor her yerde. Bununla birlikte savcı da devreye girince, yani savcı sonuçta sadece bu halkın tarafında değil, aynı zamanda gazeteciyle tanıştıktan sonra onu da dinliyor, onunla da vakit geçiriyor. Haliyle de bu halkın hoşuna gitmiyor. Yani onların dışladıkları bir kişiyle bu kadar fazla vakit geçirmesi, bununla birlikte de onların düzenini bozacak şeylere müdahale etmesi Yani bu savcının gerçekten hani o toplumda bir yerde sonunu hazırlıyor diyebilirim. Filmin en çok sansasyon yaratan kısımlarından bir tanesi filmin eşcinsel filmi olarak görülmesiydi. Yani sanki bir hani Brokeback Mountain veya Call Me By Your Name tarzı bir filmmiş gibi hani öyle bir muameleye maruz kaldı film ama hani bir eşcinsel aşk filmiyle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Öyle bir şey söz konusu değil. Sadece bir karakterin bulunduğu bir durum var. Daha doğrusu maruz kaldığı bir durum var ve eşcinsellik de bunlardan bir tanesi. Ama eşcinsellik dışında farklı farklı muamelelere de maruz kalıyor aslında bu savcı ve gazeteci. Haliyle de bu filmin yani bir gay filmi olduğunu söylemek mümkün değil. Hatta imkansız olduğunu söyleyebilirim. İzlediğim zaman yani nasıl böyle bir şeyi söyleyebilmişler, nasıl böyle bir şey yapmışlar falan. Yani gerçekten de hani çok şaşırdım. Neresinden olayı tutup da buralara kadar çekmişler diye düşünmediğimde olmadı. Yine de olayın eşcinsellik kısmını değerlendirecek olursak gazeteciyle savcı arasındaki o, o cinsel çekim veya işte o aşk, yani nasıl söylüyorsanız artık, gerçekten de çok güzeldi. Onların aslında tüm toplumun dışında birbirlerini dinlemeleri, bir araya gelmeleri, işte birbirlerine olan o yakınlıkları zaman içerisinde gerçekten de çok farklı bir yere gitmesi ilişkilerine, topluma karşı bir duruş, bir tavır sergilemeleri hakikaten de baştan sona çok iyiydi. Film yani ilk başta biraz sıkıcı gelmişti bana, yani böyle baştan sona inanılmaz bir aksiyonun olduğunu ben söyleyemem. Biraz böyle ilk başlarda zorlandım filmi izlerken ama film dört parça halindeydi. Dört kısma ayırmışlar ve yani ilk kısımda biraz zorlanmış olsam da belli bir yerden sonra hakikaten de aksiyon çok iyi bir şekilde artıyordu. Özellikle ikinci perdede sonlara doğru yani muhteşem. Ben son kısmı, yani ikinci perdeyi, son iki partı çok beğendim. Son iki kısmı izlediğim zaman gazeteciyle savcının topluma karşı olan o mücadelesini, o direnişini yani tam anlamıyla gördüğümüz anlarda ben hakikaten de yani çok muhteşem bir duyguya kapılmıştım. Nefesim kesildi diyebilirim. Yani filmin bu kadar iyi yerlere gidebileceğini hiç düşünmemiştim. Yani beklentimden çok çok daha iyi bir film oldu. Gerçekten de yani ellerine sağlık. Bu filmde emeği geçen herkese harika bir iş çıkmış. Ben çok beğendim. Ayrıca filmle ilgili şöyle bir durum da var. Film için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın üç taksitte vermesi gereken paranın iki taksitini vermesi ve bunun da iadesini istemesi büyük bir rezillik olmakla birlikte maalesef yine de Emin Alper bunu ödemek zorunda. O yüzden Yani pek festival filmlerini sevmeseniz de en azından destek amaçlı bu filme gidin ki inanın yani destek amaçlı gitseniz bile filmi izlediğiniz zaman bu destek amaçlı olarak gittiğiniz film bir keyfe dönüşecektir. Büyük bir keyfe dönüşecektir. Çünkü benim için öyle olmuştu. İlk gün gittim. Gerçekten de hani izlediğim her an muhteşemdi. Ne kadar ilk kısımlarda biraz zorlanmış olsam da baştan sona ben film için hakikaten de yani on üzerinden on puan verebilirim. Bakın puanı şimdiden söylüyorum. Yani kusursuzluğu tek söyleyebileceğim aslında, yani tek kelimeyle ne diyebilirim bu film için? Kusursuzdu diyebilirim. Çünkü her sahnesi, her bir episodu çok büyük mesajlar iletiyordu. Çok büyük mesajlar veriyordu ve yani sadece eşcinsellik olarak algılansa da bu film, ama kesinlikle öyle değil. Çok farklı farklı yerlere değinmişler. Çok farklı farklı mesajlar vermişler. O yüzden de bu filme bir bakmanızı isterim. Yani gerçekten de hani çok beğeneceğinize inanıyorum. İzlediyseniz bu film hakkında neler düşünüyorsunuz gerçekten çok merak ediyorum. Yorumları lütfen yazın. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.